Bu yeni gelen karttan faydalanmamız için son yirmi saat kaldı. Türkiye'nin en hızlı combo ve şifre paylaşan kanalından merhabalar canlar, ben Berşah. Bu beş milyon değerindeki videomuzda çok kıymetli yepyeni bir kart geliyor ve ilk combo kartımız oluyor canlar. Spor entegrasyonu bugün alabileceğimiz son kart, sınırlı süreli bir gelmiş kart arkadaşlar. Bol bol bu kartı en azından on seviye, on bir seviyeye hızlı bir şekilde geliştirmeyi sakın unutmayalım. İlk kartımız bu oluyor. İkinci kartımız ise Hamster YouTube Channel. Tam tersi. Sizde ise My Cards'ta almadıysanız New Cards'ta olacak ve üçüncü son kartımız, kıymetli kartımız da aynı şekilde yine Specials'ta. Üçü de bugün Specials'ta oluyor. YouTube Gold Button oluyor ve üç combo kartımızı da bu şekilde açıp kombomuzu açıyoruz. Sen de ilk önce bu kombolardan ve şifrelerden faydalanmak istiyorsan aşağıdan abone olabilirsin ve Telegram kanalımıza mutlaka katılın. En özel bildirimleri oradan paylaşıyor olacağım. Sürekli tekrarlıyorum. Yepyeni videomuzda görüşmek üzere. Saat onda şifre videomuz geliyor. Hoşça ve sağlıcakla kalın. Ben Berşah.